Başından beri yaptıkları bilimsel o boyutla raporlar bilimsel değil. Yıkımla ilgili raporlar. Yıkımla ilgili yapılan tüm işlemler hukuka ve idari uygulamalara aykırı, teamüllere aykırı. Burada yapılan tüm işlemler Zonguldak halkına eziyet, özellikle de buradaki esnafa eziyet. Biz en son Sayın Milletvekilimiz Deniz Yavuz Yılmaz'la yine burada şunu söyledik. Esnafın sorununu çöz, esnafı aradan çıkart, onun sorununu çözdükten sonra bu köprü olduğu gibi açık ortaya çıksın. Ondan sonra gelsin bilimsel niteliğiyle bu köprü yıkılacaksa yıkarız kardeşim. Ama bu acelen niye dedik. Şu anda da Zonguldak'ı bilerek kaosun içine atıyor belediye başkanı. Trafik unsurunu halkın aleyhinde kullanacak şekilde halkı sıkıştırarak, halkı mağdur ederek trafik unsuru üstünden köprü altı esnafını da yine halkın önüne atan bir kasti duruşu var. Her şeyi siyasete alet eden, halkı düşünmeyen, adı onların gönül belediyeciliği, neredeyse şehrin tamamını gömecekler. Ben hep gömün belediyeciliği diyordum. Şu andaki tablo bu. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bugüne kadar hem bilimsel hem hukuksal hem sosyal boyutuyla, trafiğiyle vesairesiyle bu köprünün yıkımının yanlış olduğunu kanıtlarıyla dile getirdik. Ancak karşımızda ben yaptım oldu diyen bir Adalet Kalkınma Partisi var. Mücadelemizi hukuksal boyutuyla da sonuna kadar devam ettireceğiz. Yıkılmaması için çalışıyoruz ama yıkıldıktan sonra da hesabını Zonguldak halkıyla birlikte Adalet Kalkınma Partisi'ne soracağız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.